Evet, selam kızlarım. Bugün Kıdrak plajına gidiyoruz. Ben yüzmeyeceğim. O yüzden ben normal hazırlandım. Şöyle. Enis yüzecek. Enis için gidiyoruz. Kahvaltımızı yaptık. Ondan sonra hazırlandık. Direkt çıkacağız. Şöyle sadece şimdilik bahçeyi göstereyim size. Böyle. Şimdi Kıdrak plajına giderkenki yolu ve villanın yolunu da göstereceğim sizin için. Yani nasıl bir yoldan villaya kadar ulaşıyoruz, onu da bilmiş olursunuz. Neyse, onları sonra konuşuruz yoldayken. Şimdi çıkıyorum. Dışarıda görüşürüz. Bakın çok topraklı bir yoldan gideceğiz. O yüzden arabamız leş gibi oldu. Şöyle şu tepeden. Şu an villadan çıkıyoruz. Böyle bir 10 dakikalık toprak yol var. Klimadan duyulmuyorum belki. Emin değilim ama çok aşırı sıcak var. Nefes alamadığımız için açtık bunu. Şöyle yolu göstereyim. Şimdi buradan şu yola çıkacağız. Ama oraya gitmek için şu aşağıdan dönülüyor. Burada emek villalarıymış bunlar. Şu an biraz serinledim ama bence denizin orası belki biraz esiyordur.
Evet, inşallah.
Ay.
İşte Belcek plajı bu. Orada daha ileride Kumburnu, işte Ölüdeniz plajı falan hepsi orada. Ama şey olarak orada tepede böyle gözüküyor ya yamaçta.
Hı hı.
Orası işte Ölüdeniz. Biz daha geride şey yapacağız.
Beriye gidiyoruz.
Yok, daha geride şeyde duracağız biz.
Kıdrak'a gideceğiz. Arabayla girmek mi 70 lira?
Ha,
Arabayla girmek 70 liraymış. Kişi başı ne kadar?
23
Yaya 12 lira.
indirimli ama
Ha, normalde 23.
23.
Burada ilk defa gireceğiz. Yani sen gireceksin, ben izleyeceğim.
Şezlong iki tane ve bir şemsiye 260 lira. Şöyle.
İki tane kutulu içecek, iki tane su.
İki tane içecek ve iki su da ne kadardı?
160.
160 lira aynen. Su çok derinmiş. Kıyıda bile değil mi?
Evet. Bak şu kel adam var ya orada.
Hı hı.
O belki yere değiyordur ama onun hemen bir arkasında böyle yatak var. Oraya değmiyorsun yani.
Hemen şurası ya.
Nasıl diyeyim yani böyle 10 metre bile git yani 10 metre bile değil yani böyle 6-7 metre girsen şeyden direkt bir daha yere değmiyorsun.
Şurası derin. Hı hı.
Biliyorsun ben 1.86'yım.
Evet. Ben boğulurum oradan. Direkt boğulurum yanında.
Yok be olmaz.
Boğulurum.
Su tutuyor yukarıda.
İstediği kadar tutsun yüzme bilmekten sonra. Hı?
Değil mi süper?
Evet. Çok sıcak.
Bak orada da bir şey var. Oraya direkt şeyden giriyorsun, iskeleden giriyorsun.
İskeleden. O tam yüzme bilenler için aşırı derin. Eğer Kıdrak plajına gelecekseniz yüzmeyi biliyorsanız gelin.
Bilmeniz gerekiyor. Evet.
Ve bu taraf daha güzel. Herkes kendisi şezlong koymuş. Oh şuna bak.
Oha.
Yaratık.
Kafa başına bir şey yapmamı.
Evet, şimdi villaya geldik. Ben hiçbir şey yapmadım. Sadece oturdum ve Enis'i bekledim. Ama en çok ben yoruldum. Hemen şimdi döner aldık. Küçücük yalnız. Ona doyacağız mı bilmiyorum. Bir de böyle küçük bir alışveriş yaptık. Onları da göstereceğim size neler aldığımızı. O reisin kutusunu falan da çöpe atalım. Üf, çok sıcak gerçekten. Ay. Aman Allah'ım. Hemen klimayı atacaklarını göstereceğim. Şöyle bir dondurma aldım Kartdor'un. İçerisinde vişneli, çikolata parçacıklı, vanilyalı ve bitter çikolatalı var. Gökkuşaklı buz. Ve şöyle bir sürü ayran aldım. 6 tane. Bu bildiğiniz su şişesi gibi. Çok tatlı değil mi? Bunu aldım. Ve 2 tane su. Şöyle 2 tane ekmek aldık. Boston ekmek. Peynir. Şu tel peynirden aldım. Bir de böyle çiğ köfte dürüm. Hemen burada da dönerlerimiz var ama bunları birazdan yeriz. O yüzden koyayım.
Şimdi diğer aldıklarımı da bahçeye çıkıp bahçede göstereceğim. Enis için böyle 220 liraya şey aldık. Deniz ayakkabısı ama bunu Almanya'da Bodensee'de kullanmak için aldı. Burada denizde kullanmadı. Zaten denizden sonra aldık bunu. Şunlar ne kadar pahalıymış ya. Çok şaşırdım. Bu 300 lira. Ama baya büyük bir simit. Şöyle 94 santim. Bir tane de deniz yatağı aldık. Son 2 günümüz kaldı burada. Üzerimi değişeceğim. Yemeğimi yedikten sonra hop suya atlayacağım. Çünkü bugün hiç suya girmedim. Pişiyorum. Aşırı sıcak. Bir de böyle şu var ama bu da güneşte kaldığı için çok kullanamadım. Anca akşamları. Akşam da burada yemek yedik. Dün akşam mangal yaptık zaten. Şeyde orada barbekü. Öyle yani. Bugün de mangal yapıyoruz. Yaptık yani. Yiyeceğiz. Ve hatıra kalsın diye kendime aldığım şöyle bir tane ayna. Ve işte böyle hem hediye hem de kendimize aldığımız bu şey adı neydi? Magnet. Böyle size magnetleri de göstermek istedim. Bence gerçekten Ölüdeniz'i tam anlamıyla şey ifade ediyor. Paraşüt. Çünkü her yerde paraşüt var değil mi?
Evet.
Sahilde şu an evde otururken yani gündüz Babadağ'dan atlayanlar falan herkesi görüyoruz.